Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Biz de bugün şöyle kuşburnularımızı temizliyoruz. Temizledik birazını. Şöyle kuşburnu marmelatı yapacağız. Bunu toplamadım arkadaşlar. Bunu parayla aldıydım. Şimdi biraz daha toplayacağım. altı kilo aldım.
Ne yapıyor?
altı kilo, bir de üç dört kilo daha toplasam.
Ne yapıyor?
İyidir anneciğim.
Bir şey yapmıyor.
Bir şey yapmıyor. <laughs>
Oyun oynuyor.
Ha, oyna. dört beş kilo daha toplasak yeter. on kilo olsa yeter.
Bir gidebilse on kilo ile toplarız da.
Evet.
Şöyle bir kova toplasan on kilo çıkar.
Şöyle çekeyim de. Tamam. İki gün, bence iki gün daha ersin, tepelerini dalalım. Değil mi?
Hı hı. Toplayayım gelen mi de?
İşte üç dört kilo daha toplayabilsek.
Topla, kız, bundan çok toplar mı o tarafa?
altı kilo var. dört kilo daha toplasak on kilo olsa yeter değil mi?
beş altı kilo toplarız ki göreceğim bir.
Bulaman işte, yarın pazara herkes toplamıştır.
Oralar toplayamam.
Nereyi?
O gittiğimiz kanal kenarına kimse gitmez.
E, <laughs> ne bileyim.
Orada çok bulduyduk biz ama. O
İki, ikindin olmuş.
vallahi. Akşam olmadan da bu oldu.
Ez, ez.
Ekim ayında daha olur.
Aynen.
Oruç tutarız.
Aynen. Öbür ay başlarız oruçlarımıza.
Hmm, bir de mayalı iyiliğin de.
Aziz Allah.
Çok çoktan iyiliğin de mayalı
Dolapta yer var mı da?
var. Ayarlarım onu ben.
Ha.
Orada kadife balıkları o çıkacak.
Ha.
Kadife balığın yerine de iki poşet ekmek. Düzelecek oralar. Çoklandı mıydı güzel olur. Döndürdün müydü? Attıklarımızı döndürürüz, düzenli koruruz.
Aynen, onu bir düzenleyelim içine de.
Hmm. O sene barbunyayla bamya az mı?
Bamya iki paket, iki poşet koyduk. Hiç yok ki.
Hmm.
Bamya yetmiş lira. Bilmem.
Hmm.
Barbunya dek getirirsek alalım.
Barbunya sağır olur gittiğimiz yerde. Pahalı ya, o da yetmiş.
O da mı yetmiş dedi?
Ak fasulye yiyoruz, güveci olan mı?
Yani.
Ve yetmiş liraya barbunya alıp da yenmez.
Aynen. Fasulye ye şöyle koy.
Hmm. Yeşil fasulye vardı. Ak fasulye var. Bir gün birini, bir gün birini.
<laughs> İyi gari.
Bir gün nohut. Bir gün yeşil mercimek.
Aynen, bir de şeyle bulabilsek yeşil mercimeği.
Hmm. O pürel de olur. Belcez de yoğurmuş.
Erken bulacı olsa bulur da. Akbırımlara soru verse.
Buluruz ya kendimiz, bakalım da bir soruşturalım da.
Hmm. Üç kilo olsa yeter bize. Üç kilo şey bayağı da olur.
Almış ki beş kilo alırız gari, üç kilo diye şey mi olur?
Hmm. Bir kilo olsa yeter yazar.
Ha, bizimkile.
Ben yeşilini severim ya. Çektirme öyle.
Ya ya sen ya.
Niye çektireceksin de?
Çektirmiş ilalıydı.
Yeşilini ha?
Yeşilleri içinde çıkıyor. Çektirdi ya. Yeşiller içinde çıkıyor yemekte.
Hamza ne yaptın? Çamur mu kardın?
Ayva suyu ne ettiler?
Alsın.
Bu suyu elinden hazırlıyor kapağını.
Alsın.
Tamam, oynamış artık. O iş bitti.
Eyvah. Az kalmış biraz daha gayret et gel.
Tamam.
Ama yemek yapa geçeceksin git yap gel.
Yemeği yapayım da. İki dakikada pişer o.
Hı. Hı, ben, ben ayıtlayabilirim.
Düdüklüye koy. Hı, düdüklüye koy vereyim.
Bir kayıttan sen gel ben namaz kılayım. Bitiririz mi? Tertemiz kalır. Ondan sonra iki üç gün sonra da erginin başına at atıverir.
Şu dığan, şu var ya, aynısı yüz yirmi lira çarşıda.
Ula. Onun dolusu reçelim olduydu.
Ne zaman?
Geleceğiz, şunun dolu.
Anne.
Beş kiloluk kavanoza kattı. Hiç bozulmadı. Değil mi?
Cam şişe de bozulmaz. Sıcağıyla kaçacaksın.
Tam değil. Beş kiloluğa kattım. Kaşık kaşık yedik. Tatlısı iyiymişmiş o zaman. Şeker varmışmış. Çuvalıyla vardı.
Hı.
Tadını, tadını belli etmişim demek.
Soğuk katmışsın bir kere de bozulmuş işte.
O, o zaman da soğuk kattım da olacağını da ben. Az kaynamıştır da. Az kaynamayacak. Tam tadına gelecek.
Sulu olmayacak. Sulu oldu mu bozulur.
Hı. Hemen buğurlanıyor sulu oldu. Onun dibini küllüyle sıvayacağım. Bakır bakır kaynayacak.
Abimin çantası yedi.
Eve götürdü baba.
Hı.
Sen çamur mu kardın?
Hı?
Sen çamur mu kardın?
Kalmadı. Ne kalması ya?
Güzel. Bunun de kilosu kaç para? Bu sene yüz lira derler.
Aa, yüzü geçerdi.
Geçer mi?
Geçen sene yetmiş dedilerdi.
Ha.
Sen kıymetini bilmem de öyle yetmişe sattı geçen sene şişe.
Ben pek sevmiyorum.
Ya, yarım kilosu.
Ben tatlıyı sevmiyorum.
Güzel bu. Her şeye şifa bu.
<clears throat>
Etlek de olacak büyük büyük.
Toplayabilsen dikenli oluyor ya. Dikenli olunca zor oluyor.
Elle toplamayacağım. Kırmığı alacağım, bak akıllandık gari dedim ben. Kırmığıyla çekerlermiş, hiç ellerini göstermezlermiş. Elci alırlarmış. Ortaya dedi, teyze siz zor topluyorsunuz dedi. Kırmığıyla edin dedi.
Görmüşler.
Hmm.
Topunun altında pembenin, pembenin yanına giderken bayağı senin yanında var mı?
Şey o biberleri var ya. Te.
Çok.
Ha. İşte o taraflara bir bakılacak. Şeylerin o biberler kurus biraz kızarsın.
Gel.
İpten çıkaralım.
İyice kızarsın. Ee,
Esas!
Şey ipten çıkaracağız işte kıza, hani bu ortadaki kızarmış ya, öyle kızarınca çıkaracağız. Ondan sonra saplarını keseceğiz.
şöyle.
Şöyle kıy, kıy ver, kıy verip güneşe koyacağız.
Ha, bir de güneş mi görecek?
Tabii geçen sene yaptığım öyleydi ya, çok güzel oldu. O kolay gari.
Hep kurusun da.
İşte kurusun hepsini bir kıy...
Saptan çeki çeki veriyoruz.
E?
Şöyle çeki çeki verim çıkar. Bak şöyle.
He, çeki çeki verelim.
Şöyle çeker. Şöyle.
Hmm, kurudu mu çıkar.
Şöyle.
Bayağı olur, iki üç kilo olur belki şey biber.
Olsun. Neresi?
Pınar da aramış da biber isten mi diye.
Ki.
Pınar. Aman aman dedim, biber miber isteme.
Ne yapacağım şimdi biberi?
Lazımsa götür der, kurut der.
Aman aman hadi. O da başına at.
He, bir buçuk çuval biber varmış.
Hmm. Olana verelim. Yapıcı olana.
Ne bileyim valla. Gerek yok bana bibere dedim.
Başka bir şey yok muymuş?
Domates az olmuş. Bir, bir, bir buçuk kasa mı bir kasa mı getirmiş.
Abi o. Fasulyesi.
Hı hı.
Hmm. Senin barbunya olduysa yaparız ya.
Aman. Kar olmaz.
Olmaz.
Olmaz kar var da ermez kar, o iş bitti.
Altında vardı. İrem yeter. Ala yeşillik kurudu verelim. Güzel, güzel olur.
Aman ne bileyim valla.
Kıydım güzel olur.
Ay.
Daha kıydım da güzel ya, tokmak tokmak.
He.
Hadi biliyorum.
Tamam.
Her şey.
Vay anam vay.